Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Nako'nun bebe yününü kullanacağım. Şöyle kullanacağım bebe yünü biraz kalın bir ip. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. İlmek çıkararak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı dört ve dördün katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. on altı ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Arka yüzden ilmeklerimi bir sıra ters ördüm. Bu modele dahil değil. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamadığım için yaptım bu işlemi. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alarak bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. Tekrar bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. bir, iki ilmek düz ördüm. Birinci sıramız bu şekilde iki ters iki düzden oluşuyor. iki ilmek ters, iki ilmeğim düz, tekrar iki ilmek ters, kenar ilmeğimi düz ördüm. Birinci sıramız bu şekildeydi. Modelin ikinci sırasında ve arka yüzündeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Burada iki ilmeğim düz görünüyor. İkisini düz örüyorum. Arka yüzde de modelimizi düz örüyoruz bu arada. Şimdi burada bir tane arttırma yaparak bu iki ters ilmeği de düz örüyorum. Daha sonra arttırmış olduğum ilmeği bu şekilde alıp iki ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. Tekrar iki ilmek düz örüyorum. Bir artırma yaptım. İki ters ilmeğim görünüyor. İkisini de düz örüyorum. Daha sonra arttırmış olduğum bu ilmeğimi ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum.
iki ilmek yine düz, bir arttırma yaptım. iki ters ilmeğim görünüyor. İkisini de düz örüyorum. Dediğim gibi arka yüzde de modelimiz ters, e, düz örülüyor. Daha sonra bu arttırdığım ilmeği şu şekilde ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. iki ilmek düz, kenar ilmeğini ters örüyorum. Şimdi modeli bir kez kurduk ama modelimiz anlaşılmıyor tabii ki. İlerledikçe kendini gösterecek modelimiz. Onun için bir kez daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpi benden yana aldım. Tekrar iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu iki ilmeğimi yine düz örüyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum. İpi benden yana aldım. bir, iki ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp bir, iki ilmek düz, iki ilmek ters, kenar ilmeğimi düz ördüm. Arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. bir, iki ilmek düz olarak ördüm. Bir arttırdım. iki ters ilmeğimi arka yüzde düz örüyorum. Daha sonra bu arttırdığım ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden atlatıyorum bu şekilde. Tekrar iki ilmek düz örüyorum. Arttırmamı yaptım. iki ilmek düz ördüm. Daha sonra bu arttırdığım ilmeği ördüğüm iki ilmeğin üzerinden atlattım. iki ilmek düz. Arttırmamı yaptım. Tekrar iki ters ilmeğimi düz örüyorum arka yüzde ve bu arttırdığım ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden atlatıyorum. iki ilmek düz, kenar ilmeğimi ters ördüm. Evet. İkinci kez kurduk modeli. Modelimiz kendini göstermeye başladı. Şöyle ön yüzden de sıramızı geçelim ki ikinci modelimizde tam olarak anlaşılsın. Devam ediyorum. İpimi benden yana aldım. iki ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. iki ilmek düz örüyorum.
İpi benden yana alıp iki ilmek ters, iki ilmek düz şeklinde devam ediyorum. Evet, modelimiz bundan ibaret. İki sırada bir kendini tekrar ediyor. Şimdi bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modeli ben kamera arkasında büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli bir de size şöyle büyük bir parçada göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Ve kenar ilmeğini düz ördüm. Evet, bakın model ortaya çıktı zaten. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin daha büyük hali bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak burada da yine alt kısmına aynı şekilde başladım. Dilerseniz lastik örebilir ya da bu şekilde de başlayabilirsiniz modeli. Modelimin arka yüzden görünümü de bu şekilde duruyor. Bu parçayı üç buçuk numarayla ördüm ve bu şekilde durdu. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Bebek battaniyesi yapımında kullanabilirsiniz. E, çocuk yeleklerinde, hırkalarında, süeterlerinde, atkı bere yapımında birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.